Arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir yapay zeka videosunu göstereceğim. Bu yapay zeka ile arkadaşlar videolara istediğiniz, yani indirdiğiniz herhangi bir videonun videoya yüz ve e, kostümünüz de dahil her şeyi ekleyebilirsiniz. Ama bunun için öncelikle bir Discord hesabınız olması gerekiyor. Ve galerinizde bir tane fotoğrafınız ve istediğiniz bir videoyu indirebilirsiniz. Veya Discord'dan da video indirebilirsiniz. Onun üzerine uygulayabilirsiniz. Öncelikle Discord'a giriyoruz. Eee Discord'da arkadaşlar e, Wiggle diye bir e, sayfamız var, sunucumuz var. Buradan modları yapabiliyoruz. Öncelikle ben size bunun zaten e, davet kodunu paylaşacağım. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Burada on tane bir e, Create Videos video düzenleme yerleri var. Yerleri var, sunucuları var. Ve bu sunuculardan herhangi birine girebilirsiniz. Fark etmiyor. Ben sekize girdim. Buradan da videoları indirebilirsiniz. İstediğiniz bir videoyu siz de deneyebilirsiniz. Ama öncelikle şu boşluğa arkadaşlar yazı yazacağımız yere bir tane slash ekleyelim. Üstte mix diyor. Mix diyoruz. Şimdi burada bize image geliyor. Yani bir resim seçmemiz gerekiyor. Ben Cristiano Ronaldo'yu seçeceğim resim olarak. Ee, seçtim. Sonra bize gördüğünüz gibi üstte video çıktı. Videoyu seçin diyor. Ee, seçtim. Beyaz mı? Ee, gri mi? Tabii ki de gri seçiyorum. Açık olsun mu? Kapalı mı olsun? Tabii ki de. Ee, green free on off. Ve bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Şunu da unutmayalım. Bu videolarınızın otuz saniyenin üzerinde olmasın. Aksi takdirde hata verecektir. Şunu diyor, gördüğünüz gibi iki ila beş dakika içerisinde videonuz mesaj olarak size gelecek diyor. Yani nereye gelecek? Şuradan bildirim olarak size mesaj olarak gelecek arkadaşlar. Evet, bildirimimiz geldi arkadaşlar. Dilerseniz buraya tıklayarak gidebilirsiniz. Veya Discord'da demince dediğim gibi bildirimler kısmından buraya bir dakika önce paylaşılmış. Buraya tıklayarak videonuzu indirebilirsiniz. Şu an yeşil ekran gördüğünüz gibi.
Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha.
Bunu hemen indirelim. Kaydediyorum.
Bu hapishaneye de bu...
Şu an kaydetti. Hemen bir tane oluşturalım. Öncelikle green screen ve bu iki videomuzu da seçiyoruz. on beşer saniyelik videolarımızı. Bu green screen, yani yeşil arka plan olan videomuzun üzerine tıklayıp e, bindirme diyor. Bindirmeye tıklayalım. Daha sonrasında e, aynı şekilde yeşil ekran olan videomuzun üzerine gelip e, arka planı kaldır diyoruz. Chrome anahtarını seçiyoruz. İstediğimiz, kaldırmak istediğimiz rengi seçiyoruz. Buradan yoğunluğu ayarlayalım. yüzde yüz. Bunu da ayarlayalım. yüzde yüz. Tamam diyelim. Şu an bir izleyelim.
Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha.
Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Baş tacısın.
Tamam. Heh, başına var olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde.